Merhaba, ben Çınar Alsancak. Bu hafta sizlerle 5 Eylül haftasında yükselen koçlar neler yaşayacak onları inceleyeceğiz. Lütfen videomuzu izledikten sonra beğenin. Yüklediğimiz videoları kaçırmamak adına kanalımıza abone olun, bildirim butonlarınızı açın. Özel olarak danışmanlık istediğiniz konular hakkında aşağıdaki iletişim numarasından bana ulaşabilirsiniz. Çınar Alsancak 35 isimli Instagram hesabından beni takip edebilirsiniz. Koç burcu neler yaşayacak? Bunu merak eden arkadaşlar içinse Çınar'ın Yeri kanalında haftalık tarot kartlarıyla çektiğim videolardan faydalanabilirsiniz. Ve 5 Eylül'e Venüs Başak Burcu'nda geçiyor ve biz 6. evimizden bu etkiyi alacağız. 6. ev neye emek harcadığımız, ne için sürekli hizmet ettiğimiz, beraber çalıştığımız günlük rutindeki insanlar, bizim astımız olan, altımızda çalışan insanlarla ilişkilerimizi gösterir. Sağlığımızla ilgili durumları çok ön plana koyar. Evcil hayvanlarla olan ilişkilerimizi ortaya koyar ve astrolojide Venüs iyicil bir gezegendir. Değerli bulduğumuz, bize haz veren, mutluluk veren şeyleri, ne tarz ilişki kurduğumuzu ve aşk anlayışımızı ortaya koyar. Venüs karşımızdakini etkilemek için üstlendiğimiz rol, bazen kuşandığımız şehvet dolu bir silah olarak da görülebilir. Nasıl, neyi, kimi sevdiğimizin yanıtını Venüs'e bakarak buluruz. Barış, merhamet, huzur, paradır aynı zamanda Venüs. Fakat Venüs'ün Başak transiti birazcık Venüs düşüşte olduğu için bir özgüven problemi verir. Kusursuz bir partner arayışı yüzünden sürekli hayal kırıklığı yaşayabiliriz. Ve sayısız hatası olan ve aslında bize hiç de iyi gelmeyecek kişileri hani bir proje gibi görüp onları kurtarmak, onları iyileştirmek adına kahraman rolüne bürünebiliriz. Fakat her iki durumda da neticesinde de mutluluk vaat etmeyebilir. Dolayısıyla aşk konusunda belirlediğimiz kriterlerin ne kölesi olmak ne de kendimize bir köle yaratmak doğru bir tavır değil. Aynı zamanda birden fazla iş yapma zamanı gelmiştir artık. Hamaratlık, finansal konularda kaygılar ortaya çıkar. Başak etkisi biraz kaygı etkisidir çünkü mükemmelliyetçidir, en ince detaylarda boğulur gider. Ve bu nedenle aşk para konularına birazcık dikkat etmemiz gerekiyor bu süreçte. Şimdi 6. ev konularında şuna çok özen göstermemiz gerekiyor arkadaşlar. Bir, sağlık. Bir kere bu noktada işte doğal beslenmeye dikkat edeceğiz. Özellikle kadınlar için kadınlık bölgelerine dikkat etmeleri gerektiğini söyleyebilirim. Beraber çalıştığımız insanlarla ya da bizim altımızda çalışan insanlarla ilişkilerimize çok dikkat etmemiz gerekiyor.
Ve mesleki anlamda her şeyi en mükemmelliğe ulaştırmak ya da iyi niyetimizi ortaya koymak adına fazlasıyla fedakar davranmak ve bu noktada bir agresyon enerjisini ortaya çıkarmak bizim için çok normal olacaktır. Çünkü Başak Burcu her şeyin en iyisini arayışında olduğu için bir türlü kendi dengesini bulamıyor. Ve bu noktada da takıntılar oluşabiliyor. Küçük hesaplardan boğularak büyük resmi göremeyebiliyor ve bu da sizin kariyerinize ve mesleğinize zarar verebilir bu süreçte. Ve 8 Eylül'de Güneş Kuzey Ay düğümüyle bir üçgen yapacak. 6-2 aksında, para aksı ve meslek aksında. Şimdi Güneş bizim bilinçli kimliğimizdir. Kendimizi gösterebilme, ön planda olabilme, organize edebilme becerimizdir. Kuzey Ay düğümümüzde bilmediğimiz ama gitmekle yükümlü olduğumuz, öğrenmek zorunda olduğumuz bir noktadır. Hayatımızda yeni yollar oluşturmak, kendi bilinçli kimliğimizi yeni yöntemlerle geliştirmek için önemli bir fırsat zamanı. Yaratıcılık, organizasyon becerilerini geliştirmek, hayattan keyif almak için gitmemiz gereken noktaya ulaşmak için doğru zamanın geldiğini işaret ediyor aslında. Demek ki artık mesleğinizden para kazanmak ya da iş bulmak için çok doğru bir fırsat olabilir. Ve mesleğinizi kazanca hani nasıl dönüştürebilirim, daha yüksek nasıl kazanabilirim? Sürekli bunlarla ilgili yeni roller, yeni yöntemler keşfetmek için önemli ve güzel bir zamanı temsil eder. Bu arada şunu da söyleyebilirim. Özellikle kendinizi ortaya koyamıyorsanız, kendi yeteneklerinizi çok iyi ifade edemiyorsanız, işte bu üçgen size bunun yolunu gösterecek. Mesleğinizde bir tık daha ileriye gitmek, kendinizi gösterebilmek adına da önemli bir fırsat verecek. Çünkü ikinci evdeki o özgüven algısı, özdeğer algısını mesleğinize yansıtabilme fırsatı da tanır bu açı kalıbı diyeyim. 9 Eylül'de Merkür Terazi'de bir retroya başlayacak, bir durağan harekete geliyor. Şimdi Merkür retro, yani retro demek aslında gezegenin yavaşlaması demek. Biz burada geri gidiyor gibi gösteriyor bize. Yönettiği alanlar, aktiviteler iyi çalışamaz. Birçok alanda kargaşa ortaya çıkabilir. Hani iletişim gezegeni olduğu için Merkür burada aslında sadece o şekilde de algılamamak gerekiyor. İletişim, düşünce, haberleşme, yazma, teknoloji, seyahatler, ticaret, reklam, kitap, senaryo, yazılı kaynakları da yöneten bir gezegendir. Şimdi bizim 7. evimizde Merkür Retro'ya geçecek ve 7. evimiz bizim evlilikti, bu hayatta denge kurmaydı, Ortaklıklarımızdı, açık düşmanlarımızdı. Bunlarla ilgili olarak Merkür Retro'da neler gelebilir başımıza? Bir de işin komik tarafı Başak Burcu'na geri gidecek. Yani bu retro sürecinde Başak'a da geçmiş olacak. Biraz önce anlattığım 6. ev konuları da önemli oluyor. Şimdi tüm burçlara aslında bakarsak bundan az da olsa etkilenecek. Diğer yandan hayatımızdaki karışıklıklara son vermek için Merkür Retrosu aslında mükemmel bir zamandır. Çünkü her şey kötüye gidiyor gibi görünse de hayatımızdaki fazlalıklardan kurtulabileceğimiz bu dönemi aslında iyi değerlendirmemiz de gerekiyor. Çünkü Merkür Retro döneminde sık sık yanlış anlaşılmalar, iletişim kopuklukları, aksaklıklar da yaşanabilir. İşte teknolojik aletlerde hep söyleriz bunu. Sorunlar yaşanabilir, bilgide sorunlar olabilir. Şimdi 10 Eylül tarihinde Terazi burcunda meydana gelecek, başlayacak ve biz 9'unda artık S pozisyonu dediğimiz durağına geçiyor. 3 Ekim günü Başak Burcu'nda tamamlanacak. Şimdi bu dönemde ilişkiler, iş, aile, ev arkadaşlıkları alanında iletişim problemleri yaşanabilir. Gerektiği durumlarda içinize kapanabilirsiniz. Soğuk bir iletişim tarzı benimseyebilirsiniz. Kararsızlıklar, alınganlıklar yaşayabileceğimiz tehlikeli bir dönem olarak da aslında bu dönemi değerlendirebiliriz arkadaşlar. Neden? Çünkü şöyle bir durum söz konusu. Şimdi yoğun bir enerji var ve bu yoğun enerjide biz kendimizi nasıl ifade edeceğiz? Çok fazla düşünce oluşacak, kararsızlıklar oluşacak. Bir gün söylediğimiz ertesi gün tutmayabilir. O nedenle alacağımız kararlar evlilikle ilgili olabilir, ortaklıkla ilgili olabilir. Ağzımızdan çıkacak cümlelere çok dikkat etmemiz gerekiyor. Ve 10 Eylül'de bir balık dolunayı var. Şimdi balık dolunayında biz 12. evimizde kapalı olan evde gerçekleşecek bu. Ve aynı gün Merkür de geri hareketine başlayacağı için Başak yeni ayından sonra yaşadığımız balık dolunayı ile birlikte bu belirsizlikler son bulacak ve aradığımız cevaplar aslında bize gelecek. Eğer attığımız adımlar, geçtiğimiz düzen bize uygun değilse gerekli ayarlamaları, değişimleri yapmak üzerine yeni kapılar açılabilir ve yeni bir fırsat da verilebilir. Neptün'le kavuşumda olduğu için ve Mars ikizlerde bir kez daha aktif hale gelip bizde T kare açısını oluşturacağı için Başak sezonu boyunca değişken burçlar ön planda olacak ve bu değişim yenilik ve çeşitlilik yaşamaya daha yatkın olacak. Şimdi Başak Balık kutbunun aktivasyonu ile neye hizmet ettiğimizi düşünmeye davet edileceğiz ve dikkatimizi teslimiyet ve disiplin, akış ve organizasyon, planlama ve doğaçlama hareket etme arasında dengeye odaklanacağız. Yani inzivaya çekildiğimiz alanlar, bizim baskılandığımızı hissettiğimiz alanlar, meslek konularında nerelerde sıkıntılar yaşıyoruz, kendimizi nerede ortaya koyamıyoruz, işte hep bunların faydasını aslında bu süreçte görebiliriz. Haritamızı da doğru tetikliyorsa.
Ve 11 Eylül'de Güneş-Uranüs üçgeni var. Bireyliğimizi farklı bir şekilde ifade edeceğimiz yaratıcı bir zaman dilimidir bu. Sıkıcı rutinlerden çıkıp değişiklik aradığımız günleri deneyimleyeceğiz aslında. Ve 6-2 aksı, bakın gene parayla meslek arasında bir üçgen, bir destekleyici açı görünüyor. Hayatımızı modernize etmek, yeni yöntemlere ayak uydurmak için önemli bir zaman bu, para kazanmak için. Uzun zamandır cevabını aradığımız soruların aslında para ve meslek bana uygun mu, daha iyi para nasıl kazanabilirim, hani ben çıkış yolu nasıl bulabilirim aslında bunların hepsinin eksikleri yenilemek ve geliştirmek adına da güzel bir cevabını bulma şansı sunacak bize bu açı kalıbı. Evet, bu haftalık bu kadar. Haftaya görüşürüz.